Herkese merhaba ve programa hoş geldiniz. Dünkü programımda şeye bahsetmiştim. Bir iş adamı Roman Abramovich'in Chelsea futbol takımı satın almak istediğine dair bir hikayesinden bahsetmiştim. Yanlış maili yazmıştı. Neyse, dünkü programı izleseydiniz orada görürdünüz. İzlemediyseniz şimdi de izleyebilirsiniz. Ama şu görülüyor. İngiliz hükümeti bu İngiltere'deki Rus oligarkların mallarına çöktükçe Rus oligarkların malları Türkiye'ye kaçıyor. Yani kaçıyor derken mallar kaçmıyor. Daha doğrusu Abramovich teknelerini Bodrum'a yollamaya karar verdi. Bu Reuters'ın haberi. Bugün iki defa haber döndü bununla ilgili. Abramovich'in iki teknesi ki aşağı yukarı ikisinin de toplamı 1.3 milyar dolar değerinde. Yani bütün dünya, bütün Batı dünyası bu Rus oligarkların mal varlıklarını bir şekilde sıkıştırmaya çalışırken Türkiye bir nevi Rus oligarkların cenneti oldu. Para aklama cenneti değil ama en azından mallarınızı burada koruyabilirsiniz gibi bir yer olduk. Yakışıyor mu bize? Yakışmıyor. Yani şimdi ne mesajı veriyoruz biz Avrupa'ya ya veyahut da Ukraynalılara? Şunu diyoruz ya, doğru, evet Rus oligarklarının parasına konuyorsunuz ama yani biz de yatırımı istiyoruz, hatırlıyorsunuz. Nebati Bey dedi yani ne kadar çok şey gerekiyorsa arkamızda Cumhurbaşkanı var dedi. Biz size yardımcı, yatırım için biz size yardımcı oluruz dedi. Bu da yatırım değil mi? Ha, yatırım değilse Roman Abramovich'in Fotomaç'ın haberine göre başka bir yatırım planı da var. Ama eminim Nebati Bey bundan bahsetmiyor. Bu da Fotomaç'ın haberi. Roman Abramovich Bodrumspor'u satın almak istiyormuş şimdi. Evet. Türkiye Futbol 2. Lig ekibi Bodrumspor'u <laughs> satın almak istiyor diye bir iddia attı Fotomaç. Şimdi Fotomaç'ın haberlerini oturup da bu kadar çok ciddiye almayacağım <laughs> ama Roman Abramovich'in yani Chelsea'nin sahibi gelip de teknesi hem Bodrum'a geliyor. O sırada muhtemelen de abi işte biz de size bir şeyler mi diyelim, Bodrumspor'u verelim o zaman <laughs> gibi bir konuşma olduğunu tahmin ediyorum. Oradan geçen birisi de ben anladım bu işin nasıl olduğunu diye düşünmüştür ve de haberde öyle geldi. Abi düşünsenize, Roman Abramovich işte Bodrum şeyde genel stadı var orada. O da stada gelecek. Diyecek ki <laughs> bu takım işte satın aldı. Sizin takımınız. Süper. Hangi ligde? 2. Peki <laughs> diyecek kimle oynuyorsunuz karşı? Allah Milasspor'a karşı <laughs> oynuyoruz diyecek.
<laughs> Aynı ciddiye almamam gerekiyor böyle haberleri ama yani esas komik bir haber yani Abramovich'in Bodrumspor'u satın almak istemesi ve ciddi ciddi de yazmaları ya. Fotomaç ciddi ciddi yazmış. İşte ilk önce şeyi düşünmüş, Göztepe'yi düşünmüş, sonra gözler Bodrumspor'a şey yapmış. Ama yani Göztepe 1. Lig ve hatta anlatayım daha iyi. Ay, biz Bodrumspor daha iyi. Niye? Teknelerimiz burada zaten. <laughs> Teknenin zaten su deposu, yani teknesinin su deposuna doldurmak istese muhtemelen Bodrumspor'a harcayacağı aynı paraya gelecek. Yani gerçekten öyle yani. Ah, ah canım ülkem ya. Gel şey yani çizgi film gibi bir ülke yani, böyle çizgi film. Neyse yakışmadı abi yani Abramovich'in gemileri Türkiye'ye gelmesi bize yakışmadı. Şey de yapmayın abi. Türkiye ekonomisi canlanacak falan filan da demeyin. Hiç canlanmayacak. Anladın mı? Tek olacakları orada bir benzinci eşek bir para kazanacak o kadar. Başka bir şey yok. Ve marina kazanacak. Neyse. Ya bir video yakaladım geçen gün. Bu 2018'de Kasım ayında bu videoyu buldum. Gelin birlikte izleyelim.
İnşallah kısa bir zamanda artık hayvan ithaline de ihtiyacımız olmayacak. Bütün bunlara rağmen hala ülkemizde et fiyatlarının yüksek seyretmesinin genel refah seviyemizin artması sebebiyle talepte yaşanan yükselişle ilgili olduğunu düşünüyorum.
Oldu.
Ama şunu da söylüyorum. Biz bu fiyatları bir defa şöyle rentable seviyeye düşürmek için gerekirse orada cari açığı bile düşünmeden ithale gider ve piyasayı biz balanse ederiz.
%50 zam geldi. <laughs> Kırmızı ete. Yani bütün etlere %50 zam geldi bugün. Bakın yıllardan beri bütün ekonomistler, et birlikleri, kasap birlikleri, Birleşik Tavukçular Birliği, organize keçi sanayisi, ne kadar birlik, sanayi bilmem ne, bir etle şey hep aynı şeyleri söylüyor. Kardeşim fazla vergi alıyorsunuz. Bu hayvanları büyükbaş ve küçükbaş ve ne bileyim üç başlı hayvanları yetiştirmek için yem pahalı, mazot pahalı, şu pahalı, bu pahalı. Mutlaka bunları şey yapmanız gerekiyor, iyileştirmeniz gerekiyor. Bas bas bağırdılar. Yıllardan beri bağırıyorlar. Yıllardan beri. Şimdi bugün long diye %48 zam geldi. Tam Ramazan ayından önce. %48 zam. Ya bayağı yüksek bir zam.
Bayağı yüksek bir zam. Ama bakın bu 4 yıl evvelki Sayın Cumhurbaşkanımızın düşüncesi neydi? Refah düzeyimiz yükseldiği için, yani rekabetten dolayı fiyatlar yükseldi. Anlatabiliyor muyum? Herkes kırmızı et almak istiyor ve de parayı harcayabiliyor. Ondan dolayı fiyatlar yükseldiğini düşünüyordu. Bugün aynı düşünceyle ilerleyecek mi? Zannetmiyorum. Yani çünkü biz zenginleşmedik. Fakirleşiyoruz ve de kırmızı et bir lüks haline gelmeye başladı. Zaten bir lükstü büyük bir kesim için ama şimdi geri kalan kesimde iyice lüks oldu. Bu böyle devam edemez. Bu tamamıyla bizim ekonomimizle ilgili. Ha şunu diyebilirsiniz şimdi. Kardeşim bütün dünyada kırmızı et fiyatları yükseldi. Hayır, yükselmedi. O yalanı kenara atacak. Ama işte global kırmızı et üreticileri bize bir oyun oynuyor. Oynamıyor çünkü öyle bir mafya ve de öyle bir dünya yok. Efendim büyükbaş hayvanlar belki savaştan dolayı korkup Türkiye'den kaçıyor. Olabilir. Ne bileyim bir tane bahane bulacaksınız ama. Yani bulacaklar daha doğrusu. Çünkü buna da bir kılıf uydurmaları gerekecek. Ha, devlet ne yapacak şimdi? Şunu yapabilir. Söylediği gibi böyle sübvanse edebilir. Yani cari açıktan gene hop devlet. Yani şöyle her zaman aynı olduğu gibi devletin yanlış ekonomik politikalarından dolayı, tamam mı? Fiyatlar yükseliyor, dolar yükseliyor. Ama ne yapıyor devlet? Bu hata, ben hata yaptım diyeceğini hatayı örtmek için kendi cebinden harcıyor. Kendi cebi dediğim de sizin cebiniz, benim cebim. Yani vergilerimizden o etlerin fiyatlarını düşürmeye çalışacak. Nereye kadar? Bilmem. 2023 Haziran ayına kadar belki. Çünkü seçime kadar bu ekonomiyi böyle götürecek anlaşılan. Ama %50 zam, pardon %48 zam. Ağır bir zam. Kim ne derse desin. Gözlerinden pozitif enerji, aşk dolu bakışlar atan Sayın Hazine ve Maliye Bakanımız Nureddin Nebati bir açıklama yaptı. Gelin onu birlikte izleyelim.
Yani bir yatırımcı niye çıksın? En kötü ihtimalle dövizi sabit. Devam edecek. Hazineye olan etkisini söylüyorlar. Etkisi çok düşük.
Yani.
Niye çok düşük? Dolar kuru bunlar bekliyorlar 20-25 lira olacak, 30 lira olacak şimdi bilerek yayıyorlar. Niye olsun?
Niye?
Zaten Türkiye, Türk lirası şu anda en zayıf durumunda.
<laughs> Neyse. Yanlış, yok. Yanlış. En zayıf durumda değil biz. Böyle güçlü ve kuvvetliyiz. Yani bayrak inmeyecek, ezan susmayacak, köprülerden geçilecek. Köprülerden demişken <laughs> şunu da söyleyeyim tabii. Tamam Sayın Bakanım. Özür dilerim. Tamam Sayın Bakanım. Ya <laughs> köprülerden demişken Devlet Bahçeli, Mr. No, Mr. Kapat. Gene ortaya çıktı bugün. Ya şöyle, daha doğrusu iki konuyla ikiye böleceğim konuyu. Çünkü Sayın Devlet Bahçeli niye bugün neye kapatalım şeysi yaptı. Bu en komiği. Yani bir, bu Çanakkale Köprü. Çok güzel bir köprü Çanakkale Köprüsü. Ondan sonra gayet güzel bir köprü yapıldı. Açılışı muhteşemdi. Gerçekten o bölgeye büyük bir yararı olacağını düşünüyorum. Yani o bölgede çok da severim, çok da giderim. Büyük bir yararı olacağını şey yapıyorum. Sayın Bahçeli dedi ki, kardeşim yani geçmek istemiyorsanız köprüden yüzerek geçin o zaman dedi. Hayır, onu demek istemiyor muhalefet. Yani muhalefet şunu söylüyor. Bu devlet garantili projelerde minimum geçiş rakamlarıyla ilgili bir sıkıntı var. Çünkü bu kadar çok garanti vereceğiz. Hep bunu diyoruz ama yine de aynı sistemde devletimiz gitmeye karar veriyor. Yani nasıl 3. köprü de aynı şekildeyse zarar şimdilik. Evet, ileride belki yararlı olacak ama bugün önemli. Çünkü hepsi gene euro ile hesaplanmış şeyler. Anlatabildim mi? Yani bu kadar böyle yoğun bir ekonomik kriz içerisindeyken haklı, muhalefette hak veriyorum yani. Evet ama önemli, köprü de önemli. Böyle ikilemde kalıyorum bazen böyle ama işte muhalefet de diyor ki işte o parayı nasıl ödeyeceğiz? Ama köprü çok güzel. Doğru. Ama neyse. Sayın Devlet Bahçeli esas şeyle ilgili konuştu. Bu hafta sonu Furkan Vakfı ile ve de polislerin müdahalesiyle ilgili konuştu. Hatırlıyorsunuz polis Adana'da Furkan Vakfı göstericilerine bayağı sert bir müdahalede bulunmuştu. Olay da bir nevi kapandı. Yani Sayın Süleyman Soylu çıktı, yani biraz evet sert davrandık dedi. Anlatabildim mi yani? Tamam, yapmamamız gerekirdi dedi. Olay da böyle tam böyle anlatabildim, tam kapanıyordu ki Mr. Kapat. Ne demek? <laughs> Dedi ki Adana'da görev yapan her polisimizin tertemiz alınlarından öpüyorum. Çop çop çop. <laughs> Abi yanlış. Yani bir şey demeseydi konu kapanacaktı. Gerçekten yani inanıyorum bazen Sayın Devlet Bahçeli 48 saat rötarla her şeye konuyu dahil oluyor. Bir konu kapanıyor 48 saat sonra hop diye tamam tam kapanırken Sayın Devlet Bahçeli son sözü söylüyor. Ama acaba o bir taktik mi? Yani son sözü söyleyen adam taktiği mi? Vardır. Benim çevremde arkadaşlarım da şeyler vardır. Yani tartışırsın, konuşursun, konu kapanır, aradan böyle yarım saat geçer. Abi ben öyle düşünmüyorum der. Ay, tamam yani.
Ah, Sayın Bahçeli rica ediyorum. Ya en azından pazar günü konusu, pazartesi günü konuşsaydı o da olurdu. Ama yapacak bir şey yok. Gene son saniyede böyle gelip böyle onların alnlarından öpüyorum. Mua! Job. Neyse programı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın, yorum yazmayı unutmayın ve de mutlaka ve mutlaka üye olun. Teşekkürler.